Biz bu kavramdan bu kadar ürker olduk? Yani çocuktan yetişkine, eğitimcilerin, psikologların hepsinin bu konuda artık bir odağı olmaya başladı. Mükemmelliyetçilik üzerine. Bir yetişkine soruyorsun kendinle ilgili neyi değiştirmek istersin diyorsun. İşte mükemmelliyetçilik, çok mükemmelliyetçiyim, bunu değiştirmek isterim. Bir taraftan da diyorum ki acaba kelimenin tam anlamı biliniyor mu? Bir yandan da bunu düşünüyorum. Bu kavrama hepimiz aynı noktadan mı bakıyoruz? Ve neden dediğim gibi günümüzde bu konu bu kadar gündem olmaya başladı?
Şöyle, görünüşe ve performansa çok fazla odaklandığımız bir dönem içerisindeyiz açıkçası. Görünüş ve performans her geçen gün bu kadar odağa, bu kadar zirveye oturduğu için süreçte mükemmelliyetçi beklentilerin arttığını, yani mükemmellikle üstün başarıya çok karışır hale geldiği için aslında bizim için sorun olmaya başladı. Çünkü mükemmelliyetçilik, yani hiç de mükemmel olmayan bir dünyada mükemmel olma çabamız bizim eşlik eden sıkıntıları beraberinde getirdiğini gözlemliyoruz. Nasıl sıkıntıları getiriyor beraberinde? Mükemmel olmak nedir aslında? Birazcık buna bakmak. Yani mükemmelliği yakalamak bu kadar mümkün mü? Sürekli bireylerin kendisinin gösterdiği performanstan daha fazla performans gösterme arzusu, ailesi tarafından onaylanmak adına, sevdikleri tarafından onaylanmak adına ya da çevredeki beğeni algısı da güzellik algısının son zamanlarda değiştiğini gözlemliyoruz. Yani birçok alanda hep daha fazlasını yakalamak için bireylerin durmaksızın çalışmaya başladığı bir dönemde. Bu beraberinde anksiyeteyi, kaygıyı, depresyonu pekiştirdiğini gözlemliyoruz. Çünkü evet, hepimizin zaman zaman mükemmelliyetçi özellikleri var ve bu zaman zaman performansı, başarıyı, yenilikçi bir üretimi beraberinde getiriyor. Ama bunu sürekli bazı zamanlarda da sorun oluyor. Biz bu noktasına biraz odaklanmak istiyoruz açıkçası. Ne zaman sorun oluyor? Bireyler kendisine yönelik mükemmelliyetçi beklentisi olabiliyor, çevresine yönelik mükemmelliyetçi beklentiler ve sosyal olarak mükemmelliyetçi beklentiler farklı alanları olumsuz etkiliyor.
Semacığım, yaptığın tanımdan şöyle bir şey anlıyorum. Aslında kendimizi kendimize ispatlama çabamızdan ziyade birazcık dış gözlerin bizi nasıl gördüğüyle daha çok ilgileniyoruz gibi. Yani aslında bu kavramda evet ben mükemmelliyetçiysem kendi değerlendirmemde de kendime mükemmelliyetçiyimdir. Ama birazcık bahsettiğin şey sanırım şu an içinde bulunduğumuz dönemde çok fazla İşte sosyal medyanın etkisi ya da işte o başarı odaklılık, çevrenin etkisiyle başkalarına kendimizi beğendirme çabasını daha çok görüyorum anlattığın konuda.
Kendimizi başkasına beğendirmeye çalışırken hepimizin hayatında farklı alanları olumsuz etkiliyor elbette. Ama burada nasıl sorun oluyor? Bireyler mükemmel olmaya çabalarken hayatı dolu dolu yaşamayı erteliyor. Çünkü sürekli başarması gereken bir akademik başarı var. Sürekli bir güzellik algısı ile ilgili yapması gereken yani biri dudakla ilgili, botoksla ilgili, dolguyla, yani birçok güzellik algı hep daha üstüyle ilgili ulaşmaya çalışırken buluyor. Ya da hızla değişen teknolojiyle birlikte bireyler de kendi mevcut hallerinden mutsuz olmaya başlıyor. Yani evet ben üstün başarı benim yaşamıma anlam katacak ama bu aşamada birey kendini zorlayarak, kendi yaşamından da vazgeçerek sadece başarı odaklanmaya, yani performansa odaklanıp hayatını ıskalamaya başladığı anda sorun. Ve burada sürekli kendi keyif alacağı etkinliklerden uzaklaşmak, mükemmelliyetçi tutumlardan kaynaklı mesela neleri erteliyoruz? Korkuyu beraberinde getiriyor.
Tabii ki senin kadar konuya derin tanık olamam ama bunu çevremde çok fazla görüyorum. Artık yani birçok insan hem bir taraftan şikayet ediyor kendiyle ilgili bu erteleme davranışından ama işte dediğin gibi başlamakta da çok zorlanıyorlar. Bir işi olabilir, bir projeye, yani neyse hayalinde yapmak istediği şey aslında ama bir türlü başlayamıyor.
Çünkü mükemmel yapmaya çalışıyor. Tam da burası Burcu. Bir şeyleri yapmaya çalışırken çok doğru söylüyorsun. Biz de danışanlarımızda görüyoruz. Hocam başlayacağım, bununla ilgili karar vereceğim ama orada kaygılandığı temel nokta en mükemmelini yapmazsam yetersizim, değersizim. Aslında en altında yatan duygu da beğenilmeme, onaylanmama, kabul görmeme duygusuyla ve hayatında sürekli sevilmeyi, onaylanmayı performansa bağladıkça da mutsuz, anksiyetesi artan, daha depresif örüntünün de yükseldiği bir süreci gözlemliyoruz. Biz bu aşamada şunu özellikle vurguluyoruz. Diyoruz ki korkudan cesarete adım atma. Yani evet, mükemmelliyetçilik davranışlarının farkına varmak. Ben bir dakika erteliyorum ama bu erteleme davranışının altındaki kökenlerin neler olduğunu fark etmek. Ya da sürekli aşırı en iyisini yapamayacağı duygusuyla o işe hiç girişmemek. Bu noktada diyoruz ki biz işlere hiç başlamamaktansa yapabildiğinin en iyisini, yani kendini sürekli daha üst bir performansa odaklamaktansa var olan korkudan cesarete diyoruz aslında.